Sığmak zorundasın, kabul etmiyorum. Başka var mı? Şunlar var. Onları koy oraya, parasını verelim. Herkes burayı öğrenmiş. Baksana akın akın gelmişler. Neden? Yürüyelim. Burana var ya zor geçiyorum. Bir düşüyormuşum. Hafazan Allah. Bir yıkıyormuşum bir şeyi.
Ne kadar o?
Ne kadar o?
Ben görüyordum hep insanlarda. Adam var ya işi gücü bırakmış. Dibimize bile bir çocuk bırakmış.
Erkek bebek var, o da Almanya evlatlık verildi diye bahsediliyor. Yani biz aslında 9 çocuktan bahsediyoruz, 3 tane bebek arıyoruz.
Hepsine isim koymuş, isimlerden haberi yok adamın. Yaşayan 9 tane var herhalde.
Bir de bilmiyorum bilmiyorum değil mi vallahi cezası?
Her gün bir çocuk çıkıyor, ne demek?
Ne demek? Ne demek?
Nereden bileyim ben mağaza görevlisi miyim? Nasıl bir apartmansa ışığı yanmıyor, geç yanıyor ya. Kemal'im yapmaz.
Kemal'im yapmaz.
Kemal'in yaptı Mesude.
Ben burada mı düşmüştüm az önce ya?
Uçacak yalnız bu.
Kavga ettim sana.
Kavga etmedim ben o adamla. Bir saniye. I am Love you baby. Nasıl yıkık duruyorum ya. Halime bak ya. Ne güzel bak gezerdim ederdim, şimdi elim bile kaldıramıyorum. Ne güzel gezerdim ederdim, şimdi elim bile kaldıramayacak duruma geldim.
Kim?
Ben.
Ne oldu?
Hiç halim yok. Ne oldum demeyeceksin, ne olacağım <laughs> diyeceksin. Burada yatacağım. Ama ben hasta değilim ben ya.
Ben ne zaman evleneceğim ya?
Sevmem yani, çok çirkin. Onu bana değil
Kızına söyleyeceksin burası kış diye.
Tipime bak ya. O daha gelmeyecekmiş. O şeymiş. Bilmiyorum. Attım şu an. Ama daha şimdi gelmeyecek.
Nasıl şimdi gelmeyecek? Ne zaman attı? Ne yazmış?
Ya attım derken orada konuşuyorlardı. Herhalde şimdi gelmeyecek.
Ne attı?
Ben bir şey atmadım ya. Attım derken tam emin değilim yani ama şimdi gelmeyecek. Sonra bu yastığı attı kafama. Bir de bir tane örtü örttü. Bu örtü iyiymiş ya.
Güzel, hem de pamuklu örtü örtmüş sana.
Örtüye laf etmek istemiyorum. Bu örtü iyiymiş. Önce sen kendi kızına mukayyet ol.
Kızlarıma mukayyet ol.
İnsan bir der ki benim kızım hastalık durumuna düşmüş. Ben kızımı görmeye gideyim. Soğuktan nefret ediyorum ya.
Neden yani? Neden sürekli hava 35 derece olmuyor ki?
Neden? Bizde var ya ne karanlık bir sokaktır arkadaş. Önümüzü.
İşte karanlık değil, baksana.
Işık görmesem inanacağım biliyor musun? Elimde yıkayamam. Makine atacağım illaki. Şey, elde tutulmayan.
Yaradana sığınacağım. Dert geçer.
Gittim yokmuş, bir daha gidemem. Yo gidemem. Aa. İçinde var mı? Şöyle bir şey var. 2017 başka var mı bundan? Bir saniye şimdi November'a bakacağım. Neden diyeceksiniz. Neden? November. Neden acaba? Ya tutamıyorum ki Allah'ın cezası şey ha. Çirkin yapamazdım zaten November'a. December'da bence Christmas ağacı falan vardır. Çünkü yer yok yani onu yere attım.
Investment ne?
Yatırım. Kapakları güzel bu derginin ama kağıtları. <laughs> Sanki var ya ben de 40 yıllık mecmuacı gibi. Bunu kaldıracağım, geri koyacağım şimdi.
Anneannem bile gezdiriyorum. Benim gibi bir torun sen nerede göreceksin?
Hangisiydi yol? Çok da yakın değilmiş ya. Ben var ya dibinde zannediyordum. Ah be anneannem, şu ara sokaklar iyi değil. Tekinsiz sokaklardayız şu anda, biliyorsun değil mi? Senle biz bir yere gidemeyiz işte böyle. Heh.
Ya bak mesela gece görmesen şuradan bir düşsen var ya yandın demek. Kaldırıma çıkalım. Yol yok geçeceği. Yer yok ki.
Bak hiç kimse diyor mu biz bir kaldırıma çıkalım insanlar rahat etsin.
Onlar daha gelmez. Onlar bence oyalanıyor. Bak mesela gece görmesen şuradan da gidersin bak. Şuradan düşerim yani. Bileğimin boyunu bilmiyorum ki. Mesela millet yüzük ölçüsünü falan biliyormuş insanlar. Yani hiçbir şey bildiğim ettiğim yok.
Nereye gidiyoruz?
O karuselin yanındaki yer var ya, adını bilmiyorum. Bu kat değil, üst kata çıkacağız onun için.
Hadi çıkalım.
Burada değildi herhalde ya. Burada olsa görmüşüm çoktan. Çok bulanık gösteriyor ama yani tabii pis olduğu için. Kahve alayım ben. 3 kere gittim.
Arka taraftan mı çıktık biz?
Evet.
Arka taraftan çıktık.
Dolanacağız şimdi bir de, Allah kahretsin. Neyse geri gidin.
O çıkışını öbür taraftan çıkarız. Gel.
Ya bir yukarıdaydı herhalde.
Bir yukarı çıkalım.
Ama nasıl sinirlendim. <laughs> Artık bu benim. Abi dedemin şapkası bile yakışıyor bak Allah aşkına.
Bir yakışmadı değil yani, yakıştı.
Bak mesela şimdi ben buraya geldim ya bak mesela. Ben buraya oturayım desem kafama gelme ihtimali var. Bir şey örtmüşsünüz. Şimdi bu niye böyle? Bu örtüler niye varsa? Böyle bu da şey gibi hani kargo olur ya böyle açarsın da böyle. Bu ne işe yarıyor? Ya ben nereden bileyim ki mesela bunun ne iş... Ya. Bu ne iş yapar? Şu ne iş yapar? Yanık ilacıymış pardon, ben bunu hatırlıyorum çünkü alnım yanmıştı geçenlerde.
Tabii. Sen bilmezsin.
Bir yandık görmen lazım. Benim kalbim yanmış. Saçım yansa ne olur?
Zaten kalbim artık elimde.
Burası var mıydı ne demek? Ben böyle bir yer hatırlıyorum ya. Gelmiştim ben. Adamla diyorlar işte röportajcılar. Röportajcı nedir? Muhabir. Hava soğuk mu? Adam diyor ya yol sıcak.
Hava soğuk mu?
Mesela burada hava ısındı. Binaların arasına yürüyünce ısınıyor belki de. Bir de garibim var ya sizi görmek için arkaya bakıyor.
Bizi göremezdi.
Geldi mi çocuklarım?
Hadi canım.
<laughs> Ay bismillah. Kedi bizim üzerimize çıksa ne yapacaktın? Gözüme kadar geliyor işte. Vietnam askeri diye lakap takıyordu. Bilmiyorum onu.
Kader kısmet değilmiş.
Ne oluyor? Yürüsem daha hızlı geleceğim, haberleri yok. Bir tane kapalı yere girmeye çalışıyordu. Adamların dükkanı kapatmış gitmiş. Tabelaları mı duruyordu herhalde? Beni adam yerine koyan yok ki bak.
Ben buraya bugün kazıklanmaya geldim.
Ben buraya bugün kazıklanmaya geldim.
Neresi burası?
Bu geri zekalı 2 saattir beni yürütüyor. Bakırköy'deyiz, yolu biliyorum deyip deyip duruyor. 2 saattir yürüyoruz ya.
Biliyorum oğlum. Lan bana gelmiş.
Hayatta kaybettik. Bunu kaybetsek mi? Psikolojimiz bozulmasın ama şu an bak biz şurada depreme yakalansak bu binalar var ya. Hiç güvenilir bir bina mı Allah aşkına?
Neredeyiz biliyor musun?
Diyor ki 12 ay boyunca uğraştık, ettik.
Evet.
Adam orada gitmiş. O zaman o yer altında niye öyle duruyor? Tamam diyor, eyvallah şekli falan kötüydü ama vallahi çok güzel yaptık ettik diyordu. Sanki orada dükkanı sen satın mı aldın? Allah Allah. 200 kişilik gezi, herkes geri gitmesi gerekiyor. Ben kahve alıyorum da bütün milleti bekletiyordum.
Az şerefsiz değilim.
Emin misin? Burası neresi o zaman? Allah'ım sen bana uzay görme kabiliyeti ya.
Bizimle çalışmak
12-13 yıl boyunca fikri varken üretememiş. Yani nafile adamın işi gücü rast gitmemiş. Buradan geleceğimize oradan aşağıdaki şeyden girebilirdik. Kendimi göremiyorum. Ya görünmüyorum ki, baksana şuna. Mesela ben başkası olsam beni görsem böyle tutamıyorum edemiyorum.
Ben artık 3 gün evden çıkamam.
Niye?
Bu ağırlığı çeke çeke.
Pazartesi yapacağım ben de.
Nereye gidecektik? Allah bana zeval vermezse o gün net geleceğim zaten.